Öncelikle son iki bölümdür bazı yorum yapanların serinin ana noktasını kaçırdığını düşündüğüm için o kısmı tekrarlayarak başlamak istiyorum. Bu seri sadece çoğu kişi bana sıkça oyunda bazı konular hakkında düşüncelerimi ve fikirlerimi sorduğu için sürekli aynı şeyleri yayında konuşmayalım, hepsi derlice kanalda bir seri olarak dursun diye yapılan bir şey. Oyunun sorunlarına derman olsun veya bir şey kanıtlansın diye değil. Bunu belirteyim ve başlayalım. Bu bölümde oyunun bizler için en büyük dertlerinden biri olan pus fiyatları konusunu konuşacağım. Belki de en sık sorulan şeylerden biri bu. Ne olacak bu pus fiyatları diye. Öncelikle bana göre zaten Knight Online'ın pus fiyatları başından beri saçma derecede pahalıydı. Dolar bazından baktığımızda bile. En basitinden PK çıkan biri şu an Valkyrie set, kanat, patos, tatu almak istiyor. Çünkü PK'da karakteri güçlendirmede bu eşyaların fark edilir etkisi var. Bir de oyuna yeni sunucularda premiumsuz girmenin imkansız olduğu gerçeği var. Premiumlu bile birinci ve üçüncü sunucularda sıra bekliyor insanlar. Haliyle bir de premium gerekli. SC'siz PK insanı 20 yıl yaşlandırıyor. SC de lazım. Eğer PK deneyiminizin şöyle bir şey olması sizin için sorun değilse SC'siz PK atabilirsiniz tabii ki. Ama gerçekçi olalım, debufflara karşı SC olmadan PK demek saç baş yolmak demek. Thor geldi, kür al kanka. Aldım kankacım, toplu AC'de atıyorum. Malis geldi kanka, gene kür al. Aldım kankacım, AC'de atıyorum. Kanka sab geldi. Toplu kür aldım. Tamam, ben de Wolf atıyorum. Kanka gene Thor geldi.
Kür alıyorum, toplu ağacı atıyorum.
Kanka Parasite geldi.
Kür alıyorum, kanka sab.
Kanka sab. Kankacım kür alıyorum.
Kanka.
Kanın AQ ne zaman dönüp atak yapabileceğiz lan biz? Tamam biraz abartı ama biraz da değil bu durum. Neyse devam edelim. Biliyorum Valkyrie 2 aylık, 1 aylık değil. Ama o detayı saymadan diğerlerinin 1 aylık olduğu gerçeğine bakarak hesaplarsak, aylık bunlara giden paraya baksak, Premium'da da ucuza kaçıp Bronze Premium desek, bunlar aylık 3072 cash ediyor. Bir oyuncu bunları almak için 3200 cash alırsa dolar kurunda kazanan birinin bile düz hesap aylık 40 dolar vermesi lazım. Ve bu hesabı henüz scroll'ları eklemedik bile. Ve gerçekçi olalım, Bronze Premium oyunun şu anki halinde pek de tercih edilecek bir şey değil. Çok işe yarar bir şeyler sağlayan bir premium değil. Bir oyuncu en azından DC Premium'la aktif olarak oynamak isteyecektir. Ama neyse biz gene de Bronze Premium diyelim. SC'ler konusuna dönecek olursak sizlerin fikrini görmek istediğim için şöyle bir anket açtım. Kısa sürede bolca cevap geldi. Oy kullanan arkadaşlara teşekkürler. Çoğu kişinin düşüncesi PK odaklı oynayan bir oyuncunun ortalama aylık 60 ile 120 saat arasında PK attığı yönünde.
Ağırlığın oy verdiği 60 saati dikkate alarak scroll hesabı da yaparsak bu 60 saatte bir oyuncu 120'şer scroll harcıyor demek. Hesaba duration item kullanan class'ların duration item masrafını katmadım. Onun yerine SV scroll masrafıyla denk saymayı seçtim duration item'ı da. Her scroll'un 30'lu paketlerinden alsa bu da aylık 3620 cash demek. Yani bir 45 dolar da scroll masrafı çıktı. Etti bizim aylık masraf 80-85 dolar civarı. Bu absürt, saçma, kimsenin vermek istemeyeceği, globalde insanların siktir çekeceği türden bir fiyatlandırma. AAA oyunların fiyatının bile 50-60 dolar olduğu ve insanların pahalı yahu bunlar, 60 dolar ne bir oyuna dediğini düşünürsek, elimizde kalmayan bir şey için aylık 80-85 dolar, ne oha yani. Bazılarının anlamadığım şekilde şirket savunuculuğu yapmak için bir ihtimal örnek vereceğini düşündüğüm diğer oyunların kozmetiklerinin pahalı olması konusundaysa hemen bir ekleme yapayım o yorumlardan birkaç tane gelmeden. Bu tarz kozmetik şeyleri oyunlar yer yer pahalıya satıyor. Evet, ama bunların kalıcı olduğu ve çoğunda sonradan satıp paranızın bir miktarını geri alabildiğiniz türde olduğunu unutmayın lütfen. Mgame yıllarca bu tarz fiyatlarla kullan at tarzı eşyaları satarak yürümeyi cidden çok iyi başarmış. MMORPG'lerde aylık alınan şeylerin fiyatlarında bu tarz abartı ücretlendirmeler genelde kabul görmez. En fazla aylık ortalama 20 ile 30 dolar arasındaki fiyatlara kabul edilebilir der çoğunluk. Mgame'in sattığı eşyaların bir nevi minimal bir aylık pay to win hizmeti gibi bir şey olduğu gerçeği de işin tuhaf türden bir tuzu biberi. Normalde MMO'larda pay to win elementinden nefret eden birisiyim ama en azından oyunda o illet varsa da eğer parasını verip bir şey satın alırsam onun bana kalıcı bir güç sağlayacak türden bir şey olmasını tercih ederim. Çoğu MMORPG'de zaten bu böyle. Ya eşya veya karakteri geliştirmede etkisi olan bir şeyi direkt alıp kullanırsınız ve ufak da olsa yardımı ve etkisini görürsünüz. Ya da RNG türü yöntemlerle elde edilen kutuların falan satıldığı şekilde şansınızı denersiniz. Ve elinize geçen değerli veya değersiz şey sizde sonsuza kadar kalır. Bunun örneklendirmesi birçok popüler MMO'dan yapılabilir ama videoyu çok uzatmak istemediğim için o kısma açılmak istemiyorum. Knight Online bu mevzuların RNG olanını da Monster Summon Stuff ve Dragon Box gibi şeylerle zamanında yapmıştı. Neyse ki sonradan bu yoldan döndü. Şu anda ise Knight Online'da Pay to Win kısmı ekstra stat boostları için aylık para verme gibi işliyor.
Tabii ki bu verdikleri şeyleri bir kere alalım sonsuza kadar kalsın demeye getirmiyorum. Ama sattıkları şeylerin hem fiyatı fazla hem süresi kısa geliyor bana. Bu tarz bir şeyin fiyat süre dengesi biraz daha iyi olmalı. Bu süre kısalığı sanki geçmişte kendi hatalarıyla ortaya çıkan bug'ların acısını çıkartmaları gibi geliyor bana. Hatırlayanlarınız olacaktır. Eskiden Magic Bag'le yapılan bir bug'la Valkyrie, Patos, kanat gibi eşyaların süresi buglanıp sonsuza kadar kullanılabiliyordu. Ve bu durum fark edilip çözülünceye kadar birkaç sene devam etti. Ve herkes bedavaya bu eşyaları uzun bir süre kullandı. Sonucunda ise bu bug fixlenince başta 6 ay olan Valkyrie süreleri 2 ay, yanılmıyorsam 3 ay olan Patoslar 1 aya düşürüldü. Kanat süreleri nasıldı onu hiç hatırlamıyorum ama eminim bunu ve Patos süresini de yanlış hatırlıyorsam onu yorumlarda hatırlayanlar düzeltecektir. Ama Valkyrie 6 aylıktı, bunu kesin ve net hatırlıyorum. Sıkça kullanılan bir argüman var. Fiyatlar başından beri hep aynı. 400 cash ilk başta da 5 dolardı, şimdi de 5 dolar. Kötüleşen bizim paramızın değeri diye. Evet, doğru. 400 cash hep 5 dolardı. Hala 5 dolar. Evet, bizim paramızın değeri de gayet battıkça batıyor. Ama dediğim gibi dolar fiyatlarının bile çok pahalı oluşunu görmezden gelecekseniz, bir de şu açıdan bakın. Cash fiyatı hep aynı kaldı ama satılan eşyaların fiyatları kalmadı. Cash fiyatı aynı kaldı ama eşyaların süreleri aynı kalmadı. Çoğu eşyanın cash fiyatına 2011 veya 2012 civarında ufak değişiklikler yapıldı. Kimilerinde indirim, kimilerinde minimal de olsa bindirimler yapıldı ve süreleri kısaltıldı. Ayrıca zamanında satılan paket türü eşyalar vardı. Toplu alımda azıcık da olsa scroll'ları falan ucuza getiren. Bunlar da kalktı gitti. Çok şükür Antin Kuntin Herald'ın <laughs> resmini alıp tuttuğum o koca arşivimde eski Power Up Store'dan da birkaç tane resim bulabildim. Bir tane de eski PK videoların içinden bir örnek buldum. Fiyatlarda düşüş yaşayan eşyalar da var, minik artışlar yaşayanlar da. Düşüş yaşayanlar aşırı önemli olmayan NCS, ırk değiştirme gibi nadiren kullanılan şeyler. Öncelikle yayımcı ve yapımcı firmadan herhangi biri bu fiyat düşüşü olanlarla kendini savunmaya çalışırsa onun kafasına bir şart fırlatasım gelir, yalan yok. Çünkü bu eşyalarda fiyatlar dev absürtten absürte düşmüş. Ve zaten dev gerekli olan şeyler kategorisine girmeyecek türden şeyler de bu indirim olanlar. O yüzden bakın indirim de yapmışız ya derlerse cidden Chitin Shield'ı alıp suratlarına vurmalık bir laf olur bu. Artış yapılan şeyler de bakıldığında minik artışlar olsa da toplu alımlarda her ay fark edilir bir miktar bindirim yapıyor. Üstelik bu ufak posterde scroll fiyatları da yok. Çünkü arşivi biraz kurcalamış olsam da scroll fiyatlarının 2011 öncesinden bir resmini bulamadım. Zaten ondan sonrası da bizi çok ilgilendirmiyor çünkü fiyatlar 2011'in ortalarında falan güncellenmiş. Haliyle kendi arşivinde bunları bulabilecek arkadaşlar varsa scroll fiyatlarının da hepsine bakabiliriz. Onlarda da fiyat değişikliği olmuş mu karşılaştırırız.
Yalan yok, ben açıp on binlerce resmi gezmeye üşendim şu anda. Bakmak isteyenler için de bu görseli Imgur'a yükleyip video açıklamasına ekledim. Çok cafcaflı, üzerinde uğraşılmış bir görsel değil ama olsun. Bir diğer unsur, çoğu firma sürümden kazanmak için denemeler yapıp duruma bakar. Mümkünse sürümden kazanıp müşterisini de memnun etmeye çalışır. Çünkü müşteri memnuniyeti önemli bir unsurdur. Mgame ise birkaç ay fiyatları indirip acaba sürümden daha iyi kazanır mıyız diye deneme bile yapmaya yeltenmiyor. Zaten müşteri memnuniyeti de pek önemli değil gibi. İster oynayın ister oynamayın modunda gibiler biraz. Evet, şirket global bir şirket. Olabildiğince dolar veya euro kurundan kazanmak isteyecek. Ve bunda haklı. Tamam. Evet, bu şirket AAA oyun üreten kocaman şirketler gibi değil. Şimdi Mgame'i kocaman Valve gibi şirketlerle karşılaştıramayız. Kabul. Valve bile yakın zamanda sabit kur miktarını arttırmak zorunda kalmışken Mgame gibi orta halli bir şirketten kuru düşük oranlara sabitlemesini beklemek gerçekçi değil. Anlıyoruz. Tamam. Ama bari yüksek oranlara sabitlesin. 2-3 liralık da olsa bir düşüş yapıp oraya sabitlesin. Atıyorum 15 liraya. O 15 liraya kur sabitlemesi bile yüzlerce lira fark yaratır. Oyuncuları da birazcık olsun mutlu eder. Ama yok. Adamlar her şeye hayır demeye programlı gibiler. Ve bu şirket ne 15 lira gibi gene yüksek bir kur sabitlemeye sıcak bakıyor, ne de oyun içi eşyaların cash fiyatını düşürmeye. O zaman en azından şu eşyaların sürelerini verilen paraya değecek hale getirse olmaz mı? Elde bir yığın alternatif var. Hepsine mi hayır yani? Yani bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum? Fiyat düşürmeseler bile SC süreleri uzatılsa ya da paketler 30 yerine 60'lı 80'li falan gibi hallere getirilse ya da SC'ler 20 günlük paket tarzı olsa, her ay satın aldığımız ama aldığımızda 20 gün boyunca istediğimiz kadar basabildiğimiz, rahat rahat Juraid'inden tut PK'sına, XP'nden tut BDW'sine korkmadan basabildiğimiz bir şey olsa. Eminim SC'ler böyle olsaydı hem daha çok satar hem de PK'nın canlanmasına ufak bir miktar daha fazla katkıda bulunurdu. Çünkü şu an bu tarz şeylere parası yetmeyen ve örneğini verdiğim SC'siz PK deneyimini yaşamak istemeyenler zar zor PK çıkıyor. Zaten bence scroll'lar başından beri böyle olmalıydı. Çünkü gerçekçi olalım, 30 dakika scroll bastığımızda bunun 10-15 dakikası zaten etrafta boş boş koşuşturup rakip aramaya, bir yerden bir yere gitmeye yanıyor. 30 dakikalık SC'nin kaç dakikasını gerçekten aktif olarak savaşın içinde harcıyoruz ki? Diğer konu, Valkyrie, Pathos gibi pus eşyalarınınsa kullanım süreleri birbirine eşit ve bir aydan fazla, tercihen 60-70 günlük falan olsa, bir şekilde az bile olsa bir yerden bir el atsalar. En azından bunların harcaması aylık değil de 2 ayda bir yapılan bir şey olsa, azıcık, evet tamam 2 ayda bir veriyoruz kabul edilebilir denecek bir harcama olsa bu.
Ne bileyim, event adı altında alttan böyle 2-3 aylığına indirim yapıp bir istatistik çıkartabilirler bence. Çıkarttıkları istatistikle karşılaştırma yapıp fiyatları indirince daha mı iyi oluyor yoksa zararları çok mu oluyor diye baksalar. Yani bu saydıklarımdan bir tanesi en azından bence olur. Yapılabilir gibi geliyor bana. Minimum harcamaya maksimum kazanç elde ediyorlar zaten halihazırda. Belki fiyatlar daha ucuz olsa daha çok oyuncu kazanacaklar, daha çok kişi bu eşyaları satın alacak ama farkında bile değiller. Hayır, zaten örnek amaçlı bu başta yaptığımız hesap minimum harcama hesabıydı bir de. Biraz daha bol PK atan biri olsanız, Duration Item, Blue Pot falan filan derken ya da işte Bronze Premium yerine tercih edilecek premium olan DC Premium'u alsanız falan çok rahat aylık 100 doları bulabilirsiniz. Ve bunlar gene dediğim gibi kalıcı güçlendirmeler değil. Kullandınız, bitti gitti. Hadi şimdi yenisini tekrar al şeklinde inanılmaz bir sağmal döngüsü sağlayan güçlendirmeler. Ama işte sonuç olarak 3. videoda da konu nereye varıyor? Düzen işliyor. Millet buna rağmen parayı verip alıyor. Şirket bu noktada nasılsa akıyor kardeşim. Niye sürümden kazanma denemesi falan yapalım ki? Boş ver deyip geçiyor. Oyuncular scroll olmadan PK'nın ne kadar işkence bir şey olduğunu bildiği için mecburen elinden geldiğince scroll almaya itiliyor. Oyuna girmek için premium alıyor. Gerçi o premium süresinin de %10'u server ekranında sıra beklemede, %40'ı da boş boş pazarda oturmakla gidiyor ama. Yahu şu oyuna offline pazar sistemini getirin artık ya. Aa! Gerçi bu dediğimi de yazın bir yere. Bir gün o pazar sistemini getirirlerse onu da cash'le satar bunlar. Artık oyunda standart özellik olması gereken her şeyi cash'le satıyorlar zaten. İnanılmaz bir açgözlülük ya. Gene ilk videoda dediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Bir şekilde firmanın dikkatini çekmek istiyorsanız ceplerini yakın. Harcamaları kısmaya çalışın. Bir şirkete karşı en güzel dikkat çekme ve protesto yöntemi bu olur. Sözle çok zor. Şahsen ben Valkyrie set ve kanat oyunda kendimi bildim bileli almıyorum. Sadece patos alıyorum. Üstelik oynadığım class defansif olarak zayıf, HP olarak düşük olan klaslardan biri olduğu ve full pus seti yapsam çok daha güçlü hale geleceği halde. Bir de ciddi ciddi bir PK'ya çıkıyorsak nadiren SC alıyorum. Ama çok ciddi bir grup PK'sı yoksa da SC'siz sadece oyun içi ağaç SC'lerle takılıyorum. Ama cidden oyunun dev bir çoğunluğu sadece ama sadece Valkyrie, Tattoo, kanat almayı kesse, bu bile gelirlerindeki düşüşü yüzlerine vurduğunda firmayı bu eşyalar niye satmıyor artık ya? Bir şeyler yapmak lazım demeye itebilecek tek şey olur. Ve fiyat değişikliğine bir ihtimal sıcak bakmalarını sağlayabilir. Öbür türlü sadece konuşur, eleştirir dururuz. Özellikle şu en büyük sanal pipi bizim olacak, en az biz ölüp en çok biz öldüreceğiz, en büyük klan biz olacağız, hurra modundaki klanlar.
3-5 ay sanal pipinizi büyütmek, oyun üzerinde ego yarıştırmak yerine paranızı cebinize koyup dediğim türden eşyaları harcamayı biraz azaltın. Sadece patos ve scroll alıp gerisini almayı kesseniz bile topluca gelirlerine fark edilir bir hasar yaratıp dikkatlerini çekersiniz, sözünüzü dinletebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, sonuç olarak durum bu, düşüncelerim bunlar. Biraz dağınık giden bir video oldu gibi ama demek istediğim çok şey vardı ve uzatmak istemedim. Haliyle biraz bir yerden bir yere atladık sanki ama umarım az çok düşüncelerimin ne yönde olduğunu anlatabilmişimdir. Nihayetinde ben fiyatlarda herhangi bir indirime gideceklerine inanıyor muyum diye sorarsanız da maalesef hayır, çok da inanmıyorum. Kaç yıldır böyle gayet güzel işleyen bir sistemi değiştirmek istemeyeceklerdir. Bana işin sonunda sadece çok pahalı imdat diye isyan edip durduğumuz bir şeyin değişmeyeceği bir döngü gibi geliyor bu. Ama bakalım. Şimdilik sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.